Kiran, sen burada...
Neden? Buraya gelemez miyim yani? Neden şaşırıyorsun?
Hayır, seni gördüğüme sevindim. Mesai saati bitiyor, o yüzden sordum.
Evet, ben öyle geçiyordum. Seni de bir göreyim dedim.
Çok iyi yaptın. Bu tür sürprizleri ailene hep yapmalısın. İyi oluyor. Gel hadi. Ofiste kimse yok ama girebilirsin. Gel böyle. Bu taraftan. Burada konuşabiliriz. Hem sana kahve ısmarlayayım. Buranın kahvesi çok güzel oluyor. İstersen...
Kahve içmeye gelmedim ben. Geldim çünkü seninle konuşmamız lazım. Bu arada bayağı büyük ferah ofisiniz varmış. Eminim maaşın da iyidir.
Evet, şansım yaver gitti diyelim.
<laughs> Şans? Şans mı yoksa özel biri mi yönlendirdi seni?
Beni kim yönlendirecek? Bazen benim gibi insanlar da şanslı olabiliyor.
Senin kaderin çok güzel. Kaderi kötü olan benim. İyi bir hayat geçirebilmek için kayınvalidesinden destek almak zorunda kalan.
Kiran, endişeli misin? Evde her şey yolunda mı?
Sence? Sen varken işlerin yolunda gitmesi mümkün mü Ujala?
Ben ne yaptım ki? Yine ne oldu?
O kadar masum değilsin. O yüzden bana numara yapmayı bırak artık.
Gel içeride oturup konuşalım.
Oturmayacağım. Sadece seni uyarmak istiyorum. Süheyb'i unut. Onunla evlilik hayali kurmayı da bırak. Bugün açıkça söyledi. Senden başkasıyla evlenmezmiş. Ne zaman? Ne zaman oldu bu? Ha? Onunla kaç kez görüştün ve nerede? Söyle.
Kiran, bu konu senin düşündüğün gibi değil. Süheyb bana evlenme teklif etti ama ben
Sen ne? Evet. Söyle ona ne dedin?
düşünmek için zaman istedim.
Düşünmek için zaman mı istedin? Yani onunla evlenecek misin? O eve gelin olacağını mı sanıyorsun? Bunu ben oradayken nasıl düşünürsün? Eğer sen Süheyb'le evlenirsen bu Zerbap'la bizim evliliğimizi olumsuz etkiler. Söylediğimiz bütün yalanlar tek tek ortaya çıkar. Bunu anlamıyor musun sen? O eve gelin gelmeyi nasıl düşünürsün? Şöyle yap. Süheyb'e ben seninle evlenmek istemiyorum de. Ara, çabuk ol. Hadi. Benimkinden değil, kendi telefonundan evlenmek istemiyorum de.
Kiran, sen istemiyorsun diye niye hayır diyeyim? Bu benim hayatımla ilgili ve kararlarımı kendi irademle almaya hakkım var. Kiran, bak sana söylüyorum, düşündüğün gibi bir şey değil.
Ne demek düşündüğün gibi değil? O senin peşinde deliye dönmüş. Sensin işte. Onu etrafında pervane eden sensin. Ve bu iş. Bu işe de onun referansıyla girdin değil mi?
Ben bu işe kabiliyetlerim için alındım.
Kabiliyet mi? Sen mi? Masum gibi görünüp sadece Süheyb gibi zengin insanları kandırma yeteneğin var senin.
Kes saçmalamayı hemen. Yoksa şimdi Bahtiyar abimi arayıp buraya çağırırım.
Ha, ara tabii Bahtiyar abimi. Hatta istiyorsan benim telefonumdan ara, her şeyi anlat. Ona neler karıştırdığını söyle. İlk önce Rizvan'la utanmadan çatıda buluşuyordun. Şimdi? Şimdi yeni kurban mı buldun, ha? Benimle mi yarışacaksın? Bütün bunları bu yüzden mi yaptın? O eve girip benimle rekabet etmek için mi? Söyle.
Artık saçmalıklarını dinlemek istemiyorum. Lütfen git.
Üzgünüm. Beni yanlış anlıyorsun. Biliyor musun? Tüm bunları senin iyiliğin için söylüyorum. O Süheyb'in ailesi senden hiç hoşlanmıyor. Onların gelini olmanı istemiyorlar. Onları konuşurken duydum. Senin o eve gelmen onlar için büyük sorun. Biliyor musun? Onlar Süheyb için çok güzel, eğitimli ve zengin bir kız arıyorlar. Bu niteliklere sahipsen söyle bana. Yoksa bu aşk hikayesini sonlandır.
Bu kadar alçalacağın aklıma bile gelmezdi.
Tamam. Madem çok alçaldım, daha da alçalayayım. Aşk hikayelerinden Süheyb'e bahsedeyim mi? Ha?
Bunun dışında ne yapabilirdin ki? Ne istiyorsan onu yap. Umurumda bile değilsin.
Demek cesursun. Beni dinle. Güya gurur yapıyorsun ama ben ne kadar nankör olduğunu biliyorum. Sana yaptığımız iyilikleri ne çabuk unuttun. Bu kadar alçak olabildiğin için utanmalısın. Son kez söylüyorum. Süheyb'le evlilik hayalini hemen unut.
रिश्तों के शोलों का बाकी है उड़ता धुआं, लेके जाए मुझे जाने किस्मत कहाँ। मजबूरी के कांटों पर क्यों चलना पड़ा मुझको, ऐसी तन्हाई में क्यों चलना पड़ा मुझको।
Çay.
Uzun zaman sonra patates ve ıspanak yemeği yaptım. Bahtiyar'a söyle eve erken gelsin. Bu yemeği çok sever o.
Anneanne bir görüşmesi var. Saat 3'te dönecek. Sen işe alması için sadece dua et.
İnşallah, inşallah. Ujala abisi için patronuyla konuştu. O çok iyi bir kız kardeş.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Onun nesi var? Hey, şu tavırlarına da bakın. Ona böyle mi terbiye verdin?
Hayır. Çok çok tuhaf görünüyordu. Halime, sen gidip bir sor. Sorun ne? Bugün eve erken döndü.
Tamam anneanne.
Onu nasıl yetiştirdin sen?
Eminim bir şey olmuştur. Yoksa Ujala böyle biri değil.
Yeter anne. Hayatın boyunca Ujala'yı savunmaya hiç doymadın. Senin başka bir işin yok.
Ne oldu sana böyle? Seninle konuşuyorum Ujala. Ne oldu? Bugün Bahtiyar'ın görüşmesi vardı.
Abla, abime bu işe girmemesini söyle.
Neden?
Lütfen daha fazla soru sorma. Ne diyorsam onu yap. Bana kalırsa abim bu işi yapmamalı. Ben de yarın istifa edeceğim.
Neden istifa edeceksin ki? Ofisten biri bir şey mi söyledi?
Abla, Kiran bugün ofise geldi.
Neden gelmiş?
Neden olacak? Bana hakaret etmeye. Kayınbiraderiyle bir ilişkim olduğunu düşünüyor. Ve abla sen de çok iyi biliyorsun ki böyle bir şey yok.
Evet hayatım, biliyorum. Bu konuda bir açıklama yapmana gerek yok. Tamam, anlat bana. Sana ne söyledi?
Ne söylesin? Bana bir sürü hakaret etti, yakama yapıştı, sana anlatamam abla. Ofiste olduğumuzu, etrafta insanların olmasını önemsemedi. O kafasına esen her şeyi söyledi. Hiç kimseyi umursamadı. Ben artık kararımı verdim. Ne ben ne de abim orada çalışmayacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.